Hı?
Şey yayını izliyorum abi ya. Güzel döndü de onu diyorum.
Bir şey değil mi? Anlamıyorum ama
Ne oldu abi?
ya abi vallahi benim yayın sıkıntı ya. Şuna bakın arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ya kıpkırmızı gözüküyor. Ben yayındayım, bir problemim yok ama yayın drop yediğini söylüyor.
OBS mi kırmızı abi?
O bir aynen abi yayın yok yapıyor. Yani acaba biz Nimo defol git mi diyor bize. Heh.
Vallahi abi.
Bilmiyorum abi, fikrim yok.
Saçmalık yani. Ana oyundan da attı. <laughs>
Ay abi. Bulut gel yanıma.
Ege bana diğer setini at.
Bak Discord'dayım. Düşmedim, sesinizi duyuyorum, hiçbir şey yok. Yayın drop yiyor.
Saçma abi ya.
Saçma yani. Oyundan atıyor.
Can abi sen birimizi takip etmiyorsun. Hiç kimseyi.
Ben hızlı davet atınca yeter büyük bir ihtimalle.
Davet atınca yeter büyük ihtimalle.
Ettim bir bakayım.
Bir bakayım.
Kabul edin.
Geldim geldim.
Evet abi.
Okey.
Raven sen beni takip et istiyorsan.
Oyundan konuşalım.
Cenabet ne yapalım? Tamam.
Bakayım. Su şehri abicim ya. Su şehrini lootlarız.
İstiyorsanız abi garaja da iki kişi atlasın, oradaki aracı çekelim.
Oraya atlayan olacaktır ama ona göre.
Olur.
Tamam, iki kişi atlayın o zaman. Bulut biz
Tamam abi.
Ege benle gelsene sen.
gidebiliriz.
Gel.
Bulut biz seninle gidelim.
Ha, tam Can abi senle gidelim.
Takip ediyoruz zaten biz aynı birbirimizi.
Tamam abi.
Her şey üst üste ya.
Sağımızda bir ekip var abi.
Bizle birlikte gelebiliyorlar. Alanı çok değişik atacak gibi ya.
Bana da neden şöyle geliyor abi ya.
Burada buggy var bir tane Rozhok'ta.
Gelen yok abi sizden.
O buggy'yi çekemeyiz ya zor.
Bizim burada lan buggy'leri
Çekeriz ya, nasıl çekemeyiz?
O buggy çekilir.
çekemiyoruz.
Can abi sen Toros'u al abi, ben bakayım çekeyim.
Yok abi Rozhok işi diyorum ben. Rozhok'ta da buggy var.
Ha bizim yakınımızda var.
Hızlıdan loot attım.
Burada araç yok abicim. Gel binelim istersen gidelim, o buggy'yi çekelim.
Olur abi. Hem hazır loot atıyorken onlar.
Abi dikkat edin ama.
Gel Can abi.
Senin arkana benim abi. Düşersen ben düşeyim.
Ben dur bir sis alayım o zaman, burada sis var, düşmeyelim.
Buyur abi.
Sen düşersin, bende set var.
Senin kafana taktığın kask seni bende de var. Tamam gel buyur.
Binemiyorum bir tane mi? Hah.
Şimdi ayarlar değişik diyeyim abi.
Onu çekti mi o?
Bunu çek.
Hayır hayır hayır.
Ha değilmiş.
Çok iyi iki bagi.
Bir bakalım.
DP var abi burada.
Marked a location. Marked a location. I got supplies.
Yanında da M4 var.
I got supplies.
Birinden yapı yapıyor.
Benden yapıyor olabilir. Bir dakika.
4 alırım.
Şu an yapıyor mu?
Yapmıyor.
Kar var.
Çok iyi bir loot'a ihtiyaç şey olmayacakmış gibi.
I got supplies.
O zaman sanki problem yaşatacak.
Alan biraz sıkıntı abi ya.
Bu arada alanın farm alanı.
Sen...
Ya alan bizi yormaz da. Loot bizi yorabilir ha.
Ne lazım ki abi size?
Hani 4 M4
4x atarım abi ben.
M4 Raven işaretlemişti galiba.
mini falan, mini de alırım burada.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam 4 de buldum ben.
Cihan abi yanına 4 yerine... Tamam tamam.
4 buldum ben, buldum.
Bulduysan atıyorum abi.
Tamam ben iyi durumdayım bu arada.
Peki.
Bulut. Ben alabilirim bunu.
Ben de aynı şekilde.
Tamam abi.
Efendim bir
8 lazım olan var mı? Üzerime aldım.
Yok abi teşekkür.
M4'ü çekeceğim, buraya Scarlet'i bırakacağım.
<laughs>
Ne oldu?
Deniz'e dans yarışı yapıyorduk abi ya.
M4 nerede abicim?
Binanın üstündeydi abi.
Hangi binanın?
Evet, bakayım abi.
Deniz bir gelsene araca.
Can abi M4 dipçik lazım mı M4'e?
Dur dur şu M4 bul.
Lazım.
Tamam aldım abi yani.
Burada mı Raven?
Şu DP'de abi, şu DP.
Watch out! Watch out!
Ege gel bir George giden yoldan bir araç bakalım biz.
İşaretinde abi tam.
Üstünde mi?
Evet abi.
Ege ben araca binince niye kask desenim gözükmüyor? Bilgin var mı?
O hep öyle.
Yok.
Herkes de öyle. Arkasına bir düzelir.
Evet, değişik. Biz bir ufaktan bir araç daha bakınıyoruz abi.
Bulut kasıyor, dikkat et.
Tamam, dikkatli olun.
90 FPS.
Oğlum
Bulut buradaki araçları almıştır. Bir Josh Blade'in hamaklarım var.
Yok yok. Bunu alırsın ya.
Scarlet lazım değil mi kimseye?
Şunu al. Yok abi lazım değil.
Yok abi sanırım.
556 lazım mı abi biraz?
Bir marklarını daha çektik Cihan abi.
Çok iyi oldu bu, çok iyi oldu.
556 atarım Ege ben sana gülüm.
Bulut istiyorsan Raven'a sal buggy'yi. Bir buggy de Cihan abi oynasın. Biz seninle oynayalım.
Bende buggy var zaten.
Tamam, gel. Dur bunu bir tekerleğini alayım Ege.
Alma alma alma.
Susturucuyu alsana onu. Tamam.
Raven önden yer alacaktın hani sen.
Tamamdır abi, alırım şimdi. Gelin beyler. Sollu gel sollu.
Çok dip gitme istiyorsan Ege biraz açsın Ege deniz mesafeye ya.
Aynen. Patatesi altından yardıracağız.
Patatesden mi oynatacaksın gülüm?
Hı hı, patates altından.
Nimo bize hainlik mi yapıyor acaba?
Tamam.
Hiç girmeden. Tahtalı ev boşta, oradan oyun tutuyor. Alanı bekleyelim.
Patateste kalın isterseniz. Aynen oradan bakarız buna göre.
Boş abi, buraya gelin.
Alt yol rotasyon beyler.
Ben buradaki smoke'ları çekiyorum.
Patatese niye gitmediniz?
Deniz buraya alır abi.
Patates doldur diye gitmedim abi ya. Riske girmedim.
Boş burası.
Çok hasta.
Ne yapacağız abi?
Araç bize geliyor. Bekleyin bekleyin bunları vururuz. Bize geliyorlar.
Marked a location.
Gelsinler.
Ya beni nasıl bayıyorsun ya?
Nak yeme işte. O canı yok senin. Nate'in canı yok.
Watch out!
Canı yok bunda.
Watch out!
İki nak var.
İki ayrı.
İki nak. İki nak helalsin abi. Burada kaldım.
Çok iyisin canım.
Watch out!
Kap headshot vurdum.
Bir bombanıza bakar.
Bulut bekle. Nerede?
Watch out!
Burada tam içerisinde.
Çok iyisin Can abi.
Watch out!
Diğeri de burada. Bana smoke atsana da. Geliyorum bekle gel.
Ege şey denize al istiyorsan.
Açı olacağım onlara.
Helalsin. Tamam şimdi ne deneyeceğiz? Oraya iki kaldı abi. Helal abi. Diyeyim.
Oynadım artık ya.
Canı bir, canı bir sizin için canı bir.
Öldü öldü. Öldü abi. Öldü.
Öldü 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 öldü.
Helal.
Helal elinize sağlık.
Oynadım bak.
<laughs>
Oyunu var ya burada oynadım kardeşim, oynadım.
Can abi yaptım sporu.
Ya var ya burada bizi kurtardı. Vallahi çok iyi kurtardı.
Eline sağlık. Flüt o
Eyvallah.
Çok çok iyiydi.
baygını yemeseydim be birader.
Gülüm bak ne oldu biliyor musun? Adam kayaya kapattı. Ben kendimi görmüyordum, adam beni gördü. Değişik. Ege şuradaki şu kombini al.
Marked an enemy's death crate.
Bir oynadım, bir açı aldım. Öf.
Eline sağlık abi.
Cillop gibi oldu bu, iyi oldu.
Eline koluna sağlık abi.
Sizin denize sağlık abicim. Bomba işsisi çok çekin abicim. Çanta yok mu buralarda ya? Ne yokmuş.
Drop atmış şuraya.
Marked a location.
Ulan shelter kapaklarını oynayabiliriz bu arada.
Olur abi.
Olur.
Ben gidiyorum.
Baba gibi gidin. Drop alayım lan ben. Oğlum drop yakın ya.
Abi dedim
Ben görmedim abi.
Görmedim abi o.
sana.
Gel, o evde birileri var mı?
Yok abi.
Info yok.
Bunlar alt evden geldi ama çok drop yedim Ege. Ege çok kasıyor. Haberin olsun.
Sağ dolu Deniz.
Sağ alt evler dolu.
Sağ evler dolu. Sağ evler dolu.
Abimi bulunca ben ölüyorum hep ya.
Markların yeri dolu, dikkat edin.
Marked a location.
Sağ bak sağ dolu. Sağda dolu.
Dur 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 dur.
Alın bir yer kalın ya.
Sollu gel
Daha
Kalın orada
sollu.
eğim dolu mu?
Deniz.
Deniz kalalım istiyorsan burada ya tepede.
Kalın bir alanı versin.
Ben de orada kaldım.
Araçlarınızı almasınlar yeter.
Denize gitsene Ege.
Hı.
Deniz çukurda.
Dağıtıyor bu arada tak tak.
Ben çıkıyorum.
Sağ full smoke abi.
Üstümüz gelirse bizi zorlar.
O aslında şey boş abi.
Marked a location. Marked a location.
Boş mu orası?
Dolu.
Dolu.
Dolu dolu tamam boş.
Dolu.
Enemies ahead.
Lan bir dur, yere yatıp
Çok iyisin abi.
Helal abi.
sprey atıyor ya.
Hangar dolu mu?
Hangar.
Hangar dolu evet.
Hangardan sıkıyorlar ya.
Çocuklar burayı direkt görüyorlar, haberiniz olsun.
Marked a location.
Siz de görüyorlar.
Dolu oradan
Çıkalım bence buradan.
Kanka buradan sonrası sıkıntı biraz. Bence kalalım.
Alıyorlar işte. Aynen.
Tepe geldi, tepe geldi.
Çocuklar çıkalım buradan ya. Meke bindim Nax.
Geç, tek arayacağız abi.
Bekle Nax, Nax.
Buyur abi.
Allah. Can abi gel.
Can abi buyur.
Bu gitmiyor abi ya.
Gel gel abi.
Alalım ben seni alalım.
Bin. Biz araç bulup geleceğiz size.
Tamam abi gidelim.
Can abi önünü rotasyon Can abi.
Marked a location.
Can abi çıkalım.
Sür sen sür.
Deniz bence yükselmeyelim.
Bu taraflarımız boştu ama
Ne
Böyle daha iyi gülüm.
bilmiyorum.
yapayım?
Araç bulmamız lazım.
Biraz da öne getirsene aynen. Çok iyisin.
Ben burada kalayım Nax, sen bizden birini al gel buraya. Tamam.
Alan orada.
Al al.
Alan bizde ama abi.
Tam kalın. Okey. Araç bakalım o zaman Nax tek.
Arka beşli de araç render atmıyor abi. Şu tekli evde araç render atmıyor. Boş mu Deniz, oraya bir bakabiliyor musun?
Bakayım.
Tamam atıyormuş atıyormuş. Ver daha yeni geldiler.
Yeni geldi, yeni geldi.
Can abi gel istiyorsan.
Dur şundan set alalım. Gel benim setim var, sen de al şunu. 3 3.
Tamam abi.
Üstümüz bagi Deniz.
Araçta düşebilir, dikkat et.
AVM var, al. Mermi atarım sana sonra.
Alayım mı?
Al al oynarsın.
Mermi yok ama abi.
Bir baydım oğlum.
Canı yok oradan.
Buggy var önümüzde. Hemen alıp oraya kafalıyoruz.
Çaldı oğlum ya. Çekemedim kili.
Ben buggy'yi alırım, sen bununla git, tamam mı Nax?
Aldılar mı?
Aldılar kili.
Tamam abi.
Kili aldılar mı Deniz?
Aldılar Çalmasınlar diye yukarı çıktım. Son saniye çaldı ya.
Çocuklar direkt size kafalayalım. Sizi alıp başka bir yere mi gidelim?
Ha ben şuradan bir
Olur abi.
Nereden nak yediniz?
tamam geçtim ben.
Tamam cover'ım. Aa Deniz çekiyor çekiyor. Bir dakika şu an çekemiyor.
Gel çekemez buradan gel.
Tamam güzel. Güzel.
Buraya görmüyor bu ince yerden görmüyor gel.
Size nereden vuruyorlar söyle, ona göre açı alacağım.
Buradan.
Marked a location.
Hangar hangar abi hangar.
Ha tamam, okey. Oranın açısı yokmuş size.
Hangar abi ya.
Yükselmiştim öyle vurdu.
Tamam o zaman. Bak biz alandayız burada.
Can abi bence bizimkileri alalım.
Tamam. Ne, buraya geri mi gelelim?
Bence şu eve çıkalım. Arka eve. Arka eve. Aynen.
Geldik çocuklar biz.
Hoş geldiniz abi.
Bin. Bin.
Fruit seri.
Abi bin.
Ege benzin basıyorum aracı haberin olsun.
Düştüm ama cover'dayım. İnce low'dan görmüyor abi.
Geçtik abi. Blue scope var mı?
Şunu bas.
Mesela.
AVM'de 3 var yani.
Neredesiniz çocuklar siz, bir bakayım mı? Evde değil mi?
Kolay evdeler abi.
Diye girdik abi evet.
Hı hı.
Yok la. Tepede kalacağız biz, tamam mı?
Tamam abi.
Raven şuraya bir baksak ya, bir araç daha var burada.
Can abi benim AVM mermileri sende değil mi?
Ben de vereceğim sana mermi.
Ama bakalım. Yoktur abi.
Yok.
Benim AVM'de scope yok ya. 3 var.
Boş ver o zaman, AVM'ye at, başka silah al lan. <laughs> Yani.
Bence de Ege.
Mermi atayım mı?
Hı hı.
Al, ne bileyim 3 var deyince. Oynamazsın sandım.
Ege sende 3 mü var?
Oynarım. Hı hı.
At. At bana al şunu.
Benim 30 saniye internet gidebilir abi, 30 saniye.
Alan atsın bir yeri, kafalar oynarız çocuklar ya. Oo, Prison alalım mı direkt?
Oha.
Ya da Prison şurada çukurlar vardı. Hatırladın mı Raven? Raven sen var mıydın o maç?
Can abi şurada da mantar var.
Evet abi hatırladım.
O çukurlar iyi. Ben dedim çukur çok iyi çocuklar. Biri binsin bana.
Tamam abi.
Biri seri binsin. Raven.
Can abi o çukur yalnız şurada. Şurada bir yerde.
Tamam işaretli işte. Tam bilmiyorum ben de zaten rastgele işaretledim.
Evet şurada şurada.
Random attım orayı.
Şurada abi şuralarda. Hangar dolu tekli evde dolu abi. Dikkat edin ona göre rotasyon attıracaksın abi haberin olsun.
Solda rotasyon attı, tamam mı? 3 kişiler. Allah. Raven gördün değil mi? Vurursunuz onları.
Oy.
3 arabalar. Yani hepsi tekli tekli.
Gördüm abi.
En sol onlar arkalayıp vururuz bu arada.
İnşallah internet gitmez.
Gitmez gitmez. Raven gitmez. Tamam gelin arkamdan gelin çocuklar. O dediğim yer çok uzak benim.
Geliyoruz.
Solda durmuş bunlar.
Marked a location.
Gel abicim bizim arkamızdan gelin siz.
Cenab o dediğin yer dolu. O dediğin yer dolu.
Tam orada dolu, sağda doldu. Cana gelin sadece.
Mantar boş mantar. Ha, mantar dolu.
Dolu lan dolu.
Attı attı kafaya attı kafaya attı.
Raven in, Raven in, Raven in. İn lan in. Ana düşmüş Raven.
Bırakma. Full çok kasıyor oyun.
Bak geldi.
İçeri alamıyoruz değil mi araçları?
Yok abi yok.
Yok.
Burada kalacak o zaman.
20, 25 FPS abi.
Tamam içeride durmayalım olabildiğince. Şuna bir sis atayım ben de ölmesin çocuk ya. Ben bunu ne renk kullanıyordum acaba? Kırmızı kullanmıyordum ki. Buradan çıkılıyordu diye hatırlıyorum ama.
Oha, ölmemişim.
Öldürmedik seni de.
Yok ya abi sayan salaya.
Allah abi.
Ay alan
Alanı verdi.
Alanı bir daha attı.
attı.
Çocuklar binin araçlara.
Oo, çok
Binin araçları.
geliyorum abi.
Can abi en son bu eğimi mi oynasak diyeceğim de tamam abi.
Alacağım direkt kalacağım abicim ya.
Ege gel araca bin.
Full sen sürsene sen sür.
Gülüm sür benim FPS 3.
Blue benim de o 28.
Bu çukur nasıl Raven? Şurayı cover yaparsın bak şu sağa.
Bu arkadan gelirler abi.
Hayır hayır şunu cover yaparsın şuraya.
Tamam abi.
Can abi şu tepeye çıkalım araçlarla cover yaparız.
Tamam geçin geçin
Kalalım mı abi burada?
Bak işte aa, şu kaya.
bakayım kayaya.
Marked a location.
O kayayı al, o kayayı al, o kayayı al. O kayanın yeri iyiymiş. O kayayı alın.
Aracı patlatın, o aracı patlatın.
Atla da geçiyorsam.
Sisleyin orayı geldik. Raven bin. Başka kaya var mı Raven?
Yok abi burada.
Yok.
Açılma çok açılma boş ver.
3 FPS bu ne? Mouse'u çeviremiyorum.
<laughs> 20 20.
Yok ben bu oyunu var ya 720p oynayacağım. Şuraya bak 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 bak. Çok iyisin. Çektik mi ki helal.
Adamın lootta 556 var mı?
Kanka var. Gel. Eline sağlık Deniz.
Bu adamın loot ne?
Bu adam mı lan? Adammış da.
Arka geliyor, arka geliyor.
Watch out! Enemies ahead!
Bu burada. Vuramadım.
Şuraya araç geldi.
Burada.
Bomba çektim oraya. Soluma da araç geldi.
Kitleyim.
Bir baydım solumu. Molotof attım Deniz oraya, dikkat et. Çok iyisin. Biri aleve yandı.
Buraya bomba atın şu sise. Helal, şu sise bomba lazım.
Ay.
Atıyorum abi.
Deyim helalsiniz.
Düşme düşme. Şu an düşmeyin abi.
Ağaçta yiyor.
Araçlarımız duruyor mu?
Öldü. Ben se ben se öldü.
Araçlarımız duruyor mu?
Ben se
Ve iki mak var.
Kapatın o alanda ortalayın. Biz burayı tutarız.
Tamam abi. Vurdular beni abi.
Ege bin, Ege bin, Ege bin, Ege bin, Ege, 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 bin, bin, bin.
Ve
bilemedim bilemedim bilemedim. Ben de vurdu.
Marked a location.
Ay. Çok iyi cover yaptım da düştüm ya.
Beşinci. Ah be. Ah be. Oğlum var ya ne oynadık be. Benim kill geldi mi acaba?
3 3 6 4
12 kill. 12 kill fazladır bende ya. 12 13 olabilir bende ya.
12 kill.
Ora bitti dediniz abi, devam etme.